Bugün 4 Mart Obezite Günü. Bu nedenle bizim için önemli. Dünya Sağlık Örgütü obeziteyi sağlığı bozacak ölçüde yağ dokularında anormal veya aşırı miktarda yağ birikimi olarak tanımlamaktadır. Ülkemizde de %30'un üzerinde obezite hastası olduğu bilinmektedir. Bu nedenle bizim için önemli bir sağlık problemi. Obeziteye neden olacak etkenler arasında inaktif sedanter yaşam, fiziksel aktivite azlığı, yaş, beslenme alışkanlıkları ön planda olmakla birlikte bunun dışında kadın cinsiyet, gebelik, doğum sayısı gibi nedenler de yer almakta. Bunların dışında genetik nedenler yine ön plana çıkmaktadır. Anne ve babasında obezite olan bireylerde %25 civarında obezite hastalığı görülmekte. Bunlarla birlikte kullandığı ilaçlar, hormonal durumlar, psikolojik etmenler, eğitim durumu, sosyoekonomik düzey de obezite oluşumunda rol oynamaktadır. Obezite hastalığı önlenebilir mi? Tabii ki önlenebilir. Çünkü bu sedanter yaşam, fiziksel inaktivite bunda obezite hastalığının önemli bir rol oynamakta. Erken yaşlarda fiziksel aktiviteyi artırırsak ve spor, egzersizi önerirsek bu tür hastalarda fayda sağlamış oluruz. Bunun dışında beslenme ve diyet alışkanlıkları da obezitede rol oynamakta.
Genel cerrahi kliniğinde obezite ameliyatları yapılmakta. Ancak bizim öncelikli hedefimiz hastaların ameliyattan önce gerekli diyetlerini, yaşam şekli değişikliklerini uygulayıp obeziteden kurtulmasıdır. Cerrahi tedavi uyguluyoruz çünkü obezitenin getirdiği vücudumuza ek yükler, ek hastalıklar var. Amacımız bunlardan uzaklaştırmak, yaşam kalitesini ve yaşam süresini artırmak. Obezite cerrahisi için belirli kriterler var. Hastaların ek hastalığı olmadan vücut kitle indeksi 40'ın üzerinde olursa ya da ek hastalığı, diyabet, hipertansiyon, reflü gibi hastalıkların olması, uyku apnesi gibi hastalıkların olması ve vücut kitle indeksinin 35'in üzerinde olması bizim için cerrahi gereklilik kriterleri. Ameliyatların çeşitli teknikleri var. Burada hastaların komple değerlendirilmesi ve hastaların ek rahatsızlıklarıyla beraber, yani diyabeti olabilir, reflüsü olabilir, buna göre ameliyatın türüne karar veriyoruz. Merkezimizde bilinen tüm metabolik cerrahi ameliyatları yapılmakta, yani obezite ameliyatları yapılmakta. Tüp mide ameliyatı, gastrik bypass, bipartisyon, bu tarz ameliyatların hepsi uygulanmakta.